Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde bit, byte ve ASCII kavramlarını inceleyeceğiz. Bunların ne olduğunu öğreneceğiz. İlk olarak bit kavramından bahsedelim arkadaşlar. Bilgisayarların kullandıkları veriler, yani bilgiler 0 ve 1'ler halindedir. Bu 0 ve 1'lerin her birine bit adı veriliyor. Yani bizim aslında bilgisayar sisteminde gördüğümüz videolar, sesler, görüntüler, dosyalar, metinler hepsi 0 ve 1'lerden oluşuyor. Gördüğünüz gibi bu videoda 0 ve 1'ler var sadece ve bu 0 1'ler bir araya gelerek metinleri, dosyaları yani verileri oluşturuyor arkadaşlar. Yani bilgisayar sisteminde gördüğümüz her şey 0 ve 1'lerden oluşuyor. Biz bu 0 ve 1'lere, yani her bir tane 0 ve 1'e bit diyoruz arkadaşlar. Sonrasında bir de byte kavramı var. 8 adet bit bir araya geldiğinde bir adet byte oluşturuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu her bir kare aslında birer bit. Bu karelerin içi 1 ve 0 olabilir. Bunlardan 8 tanesi bir araya geldiğinde biz buna ne diyoruz? Byte diyoruz. Şimdi biz günlük hayatımızda duymuşuzdur. Megabyte, gigabyte, kilobyte gibi terimleri duymuşuzdur. Şimdi 8 tane bit bir araya gelince 1 byte oluşturuyor. 1024 tane byte bir araya geldiğinde kilobyte'ı, 1024 tane kilobyte bir araya geldiğinde megabyte'ı, 1024 tane megabyte bir araya geldiğinde ise 1 gigabyte oluşturuyor arkadaşlar. Bit ve byte kavramları bu şekilde. Umarım anlamışsınızdır. Sonrasında 0 ve 1'ler yani bitler bir araya gelerek videoları, metinleri, dosyaları, sesleri oluşturuyor demiştik. Şimdi burada bir tablo var. Örneğin burada A karakteri var arkadaşlar. A karakterinin karşılığı şurada gördüğünüz 0 ve 1'ler arkadaşlar. 0, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 1 şeklindeymiş. Bu onluk sayı sistemine çevrildiği zaman, yani bizim gündelik hayatta kullandığımız sayı sistemine çevrildiği zaman 65 değerini alıyor. Yani şuradaki 0 1'lerin değeri 65 oluyor. Şimdi biz bu 0 ve 1'lere binary sayı sistemi diyoruz. Yani ikilik sayı sistemi. Şimdi biz onluk sayı sistemini kullanıyoruz. Onluk sayı sisteminde kaç tane rakam var? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 olmak üzere 10 tane rakam var. Binary'de ise, ikilik sayı sisteminde ise sadece 2 tane rakam var. Yani 0 ve 1'ler var. Biz bu 0 ve 1'lerin oluşturduğu sayı sistemine binary diyoruz. Örneğin B karakteri 66'yı ifade ediyor. C karakteri 67'yi, Ç karakteri 199'u, D karakteri 68'i, E karakteri 69'u. Burada diğer harfler de var fakat ben küçük olsun diye bunları aldım sadece. Diğer karakterler de var. Mesela boşluk gibi, diyez gibi, dolar işareti gibi karakterlerin de belli bir karşılığı var sayı olarak. Bu bitler, byte'lar bir araya gelerek arkadaşlar dediğim gibi verileri oluşturuyor. Gelin şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım.
Evet, internete bit to ASCII yazıyoruz arkadaşlar. Google'a bit to ASCII yazıyoruz. Bu ASCII dediğimiz şey o gördüğünüz tablo aslında. Belli bir standart geliştirmişler. Bu standartta mesela 65 A karakteri, 66 A B karakteri, 67 C karakteri, büyük C karakteri, 68 de D karakteri gibi böyle bir standart geliştirmişler ki bilgisayarlar birbirleriyle anlaşabilsinler. Bilgisayarlar verileri doğru okuyabilsinler arkadaşlar. İşte bu tabloya biz ASCII tablosu diyoruz. Gelin, o da aynı gösterdiğim şey ASCII tablosuydu arkadaşlar. Bit to ASCII dediğimiz zaman bitleri, yani binary'leri, binary sayılarını ASCII'ye çevireceğiz. Örnek olarak A yazalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi A'nın ikilik sayı sisteminde, yani 0 ve 1'lerdeki karşılığı bu şekilde. B'nin karşılığı ise bu şekilde. C'nin karşılığı şu şekilde. D, E, F, G, H diye yazıyorum. Örneğin bir metin yazalım. Tabii Türkçe karakterler kullanmayalım. Siber Kampüs yazalım. Siber Kampüs'ün 0 ve 1'lerden karşılığı buymuş. Yani bunlar bir araya gelince, şu 0 ve 1'ler bir araya gelince Siber Kampüs metnini oluşturuyormuş. Tabii bunlar sadece metin için değil arkadaşlar. Bunlar mesela videoları oluşturuyor, görselleri oluşturuyor, resimleri, sesleri, dosyaları hepsini oluşturuyor arkadaşlar. Yani aslında internette gördüğümüz şeylerin hepsi 0 ve 1'lerden oluşuyor. Umarım anlamışsınızdır. Dersi burada sonlandıralım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.